Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynayacağız.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yine yepyeni bir oyun oynuyoruz.
Yaşasın, oyunumuz başlıyor.
Yine bir araba yarışı gibi bir şey mi bu?
Topu gol atıyoruz ama arabalarla.
Arabalarla gol atıyoruz.
Arabalarla gol atıyoruz. Bak böyle.
Wow.
Şu an bize öğretici modunda.
Severiz.
Gördün mü? Kurtardık. Böyle kurtarıyorsun.
Aa, ha kalemiz falan da var.
Evet. Bak buradan gidiyorsun.
Güzel.
Boşa basıp hop.
Neyle? Q ile D ile falan mı oynuyoruz?
Bak bunlar öğretiyor bak. Bak W ile gidiyorsun.
Tamam.
W A S D ile gidiyorsun.
Onlar arkadaşlara da söyleyelim. Onlar da oynamak isterlerse.
Bak şuna basıp zıplıyorsun. Ve W ve buna basarsan dodge atıyor.
Neye bas? Şuna bas dediğin ne?
W ve sağ tık.
Tamam.
Zaten gösteriyor şeyde.
Tamam.
Haydi bakalım neymiş? Şu mu benim adam?
İlk sen oyna. Ben bir bakayım, bir inceleyeyim nasıl bir oyunmuş. Ama güzel bir oyuna benziyor. Sevdim.
Okey.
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 Birebir mi oynuyoruz bu oyunda?
Yok Sultan diyor. Maravik diyor.
Ya iki kişi mi oynuyoruz? Nasıl oynuyoruz? Aa!
Hop, vurdum vurdum vurdum.
Gol oldu!
Yeah, gördün mü?
Güzel. Bizim kalemizi kim koruyor?
Gördün mü bak. Bak gördün mü gördün mü? Hop.
Dümdüz gelmişim vurmuşsun ha.
Ha, ama öyle gördün mü?
Kale de boş yalnız, biz kaleyi boş bırakmayalım arkadaşlar.
Ya.
O zaman 3'e 3 mü oynanıyor bu ya? Onlarda da 3 kişi var gibiydi. Hızlı, ah, hadi hızlı olan kazanır.
Aha zıpladı. Hop Sultan kaleye geçmiş.
Sultan kaleye geçmiş ve gol oldu.
Ama yine gol. Gördün ya, gördün ya.
Güzel. Vur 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 vur. Ha, tekrar mıydı?
Ha, o tekrar. <laughs>
<laughs> Tamam.
Nereye, neredeyiz, neredeyiz? Dön dön.
Gol oldu.
Yine gol oldu. <laughs>
Aa, çok iyi.
Ya biz de böyle, biz de böyle.
Kaledesin bu sefer. Bence kalede mi dur?
Ben kalede falan duramam. Biz golcü oyuncuyuz. Hop hop.
Ben ondan kalede...
Uzaktan gol. Gördün mü? Orta sahadan hep atıyorum.
Her türlü sen atıyorsun. 4-0. 4 golü de sen attın.
4-0 izle. İzle.
Koş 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 koş.
Da, hop. Aha abo zıpladık yanlışlıkla.
Ra. Aa, topun üstünden zıpladı.
Ha şunu da zıplıyormuş.
Neyle?
Mouse'un sağ tıkıyla.
Aa, koş. Orada iki tane adam var. Bu sefer gol oldu. Yaptın. Yaptın, kale boş. Kale boş, git ve gol yap. Ah be.
Gördün ya.
Çok güzel.
Gördün mü? Gördün mü? Oynayışı gördün mü?
Çok güzeldi. Bunlar hepsi online kişiler mi?
Bunlar bot da olabilir şu anda bize oyunu öğretmek için.
Öyle mi diyorsun?
Olabilir evet. Şu an ilk oyunumuz ya. Aha.
Ne yapıyor?
Oyunu öğrenmeye çalışıyorum. Birbirinize girmeyin. Dur. Döndük döndük.
Top nerede? Aha top. Aa, başım döndü.
Aha git buraya gel. Gel buraya gel.
Abi çok zevkliymiş ya. Böyle bir şey olsa ya gerçekte de.
Nasıl yap? Aha lan ne yaptı bize ha?
Sana vurdu. Çarpışan ara. Aa, sana sinirlenmiş bu bak.
Abo.
Sana sinirlenmiş, sana vurup duruyor.
Biz de bizim adama vurduk. Hop. Git buradan.
Aa, onun kafasında bir şey var. Biz de takalım onlardan. Aşkım yanlış yanlış yere götürüyorsun.
Kendi kaleme mi gidiyorum? Kendi kaleme mi gidiyorum? Beni niye dövüyorsunuz arkadaşlar?
Bunlar sana sinirlenmiş.
Allah.
Ah be. Bunda topa değmek de zor.
Ters döndük. Ha. Dur bir dur.
30 saniye kaldı. Kalemiz boş. Hemen kaleyi koru. Atmaya çalışıyorlar. Hayır.
Tuttum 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 tuttum.
Hayır. At ileri at. At.
Atamıyorum ileri.
Havada vur. Havada vur. Nereye vurdun?
Ben nereye gidiyorum?
6 saniye kaldı.
Midi atacağım mı golü?
4, 3, 2, 1. Son dakika bir gol olsaydı güzel olurdu. İyiydik ama.
5-0 attım. 5 tane attım.
5 tane attım, güzeldi.
Biz de zıplayalım.
Şurada adını değiştirebiliyor muyuz?
İleride değiştiririz herhalde. Hadi bakalım.
Ben de mi? Biz de kafamıza taç falan takalım. Prenses tacı takalım.
Prenses tacı mı takacağız gerçekten?
Prenses tacı takacağız. Ama nasıl takıldığını da bilmiyorum.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Aha.
Prenses tacı mı?
Aa, bunlar toplar mı seçebiliyor?
Play diyelim. Casual, competitive casual yapalım.
O ne?
3 vs 3 mü? 2 vs 2 mi? 1 vs 1 mi?
3 yiğit sanki.
3 vs 3.
Ya da farklı bir şey mi görseydik?
<clears throat>
Birebir falan oynamayı.
Arkadaş. Aha, joining 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Bu başlıyor.
Şunu çek. Şimdi ne yapıyor? Şununla, şununla, şununla.
Şimdi WASD ile gidiyorsun.
Aha.
Bu nitro, bu zıplama, bu kadar.
Tamam. Gitmiyor.
Şu an oyun başlamadı.
Ne zaman başlayacak?
Join olunca.
Oyun nerede? Aa, bizim üçüncümüz yok.
Toplam 6 kişi olacak. 6 kişi yok.
O zaman bu online bir oyun ya.
Evet. Başlıyor.
Başlıyor.
Haydi. Haydi haydi haydi. Düz git, düz düz vur.
Allah. Allah. Allah.
Allah.
Arkadaşlar.
Aşkım topa gideceksin sen, başka yere gidiyorsun.
Gidiyor. Ha. Ha.
Ama korusana kaleyi, ne yapıyorsun hiç?
Ben nereye gidiyorum?
Bizim kaleyi boş bıraktın, gol yedik.
Baksana baksana, top orada, sen nerelerde geziyorsun?
Ay, güzel gol atmış ya. Şerefsiz.
Hadi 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 hadi. Yapacağız. Ya ne yaptın ki?
Topa değecek gibiydim, olmadı. Niye olmadı?
Hadi hadi hadi, hadi. Vur. Ama vurmuyorsun. Topa mopa hiç vurmuyorsun.
Ben her seferinde çok vuracakmış gibi oluyorum ama o yok, niye vuramam?
Nitro'ya bas, nitro'ya bas, bas nitro'ya. Allah.
Kaleye geçeyim ben arkadaşlar.
Vallahi hiç topla alakan yok, yemin ediyorum.
Top nerede?
İleride bak. İnsanlar orada yarışıyor. Gol atmaya çalışıyorlar falan da. Öyle işte.
Ha. Oo, topa değdim çok şükür. Topa değdim.
Yaptım. Yapacağım. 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 Yapacağım.
Ama topu bizim o tarafa gönderdi.
Topa değdim olsun. Topa değdim.
Nitro'ya bas, nitro'ya.
Nitro mu bu?
Evet.
Bir dönelim. Aha top.
Allah helal olsun, gene gol
Aşkım hemen devral. Hemen 5 tane gol atman lazım.
Seni tanımam, bilmem
Hadi.
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir
Sen yaptın yaptın hadi.
Yaptım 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 yaptım, izle.
kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Hadi. Top arkanda.
Arkadaşlar top geliyor.
Ha, önüne geldi. Zıpladı. Çok güzel bir oyunmuş yalnız ya. Ben oynayamadım. Pek oyunu beceremedim ama siz oynayın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Nitro'mu da aldım. Topu görebilirsem.
Bunlar nitro mu? Top nerede?
Burada top.
Aha.
Bana vurmayın arkadaşlar. Topu aldım gidiyorum. Lan lan önüne geçtim.
Nereye gidiyorsun?
Topun önüne geçtim.
Gol atacaklar.
Hadi. Ah!
Top solda.
Bizi atıyorduk. Bizi atıyoruz. Biliyorum, biraz genişten alayım diye.
Top sağda.
Biliyorum.
Sen sadece nitroları almaya oynuyorsun.
Nitrolar almıyor, oynamıyor. Ah be, gol yedik herhalde.
Aha. Yo, onların kalesi.
Bizim kale bir tanem. Sen nasıl oyun oynuyorsun?
Ha, ora bizim kalemiz mi? <laughs>
Hadi abi pas ver, pas ver, pas ver. Pas ver, pas ver.
Vur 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 vur.
Gol!
Gol yaptık.
Gördün ya, gördün ya.
Evet, çok iyiydi.
Geliyorum ha.
3, 2, 1, go! Run! Dın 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 gol yaptık.
Golü izle, golü izle. Allah lan.
Aa, direkten sekti. Neyse bir daha geliyor gol. Geliyor, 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 geliyor.
Lan ne yapıyorsun ya? Bizim adam bırak, önünü kesti bir de.
Bizim adam ben olabilirim.
<laughs>
Benim gibi oynuyor.
Bırak beni.
Gol yapacak.
Yapamaz o. Nereye yapıyor? Allah.
Kanka topu ver, topu ver, topu ver. Topu ver, gole gidiyorum, topu ver. Vermiyor. Lan nereye gitti top? Lan gole gidiyor, gole gidiyor, gole gidiyor, gole gidiyor.
Ah be!
Ah be, vallahi attılar. Adamlar attı.
2 dakika var. 2,5 dakika. Sen yaptın bunu. Ne oldu?
Uf, golü gördün mü?
Havada patlayan şeyleri vuruyor.
Adamı patlattım önce, sonra bak izle. Önce adamı patlattım. Adamı da patlattım.
Ha adam sonra.
Gördün mü?
Mustafa çok iyiydi.
Ya öyle işte.
Güzeldi yani. Maçın en iyi sahnesiydi arkadaşlar.
Oo.
Yamuk vurdu.
Çok yamuk vurdu. Ah. Lan benim adam vuruyor bana. Hep senin gibi bir oyuncu o da. Oğlum bizim oraya değil, bizim oraya değil ya.
Bizim takım var ya böyle arkadaşlar, böyle. Hepsi birbirine giriyor. Aşkım vuracaklar biz. Sen aşağı in artık. Kalemize vuracaklar.
Ne Kanka bırak sen. Sen bırak beni. Sen bana bırak. Allah.
Bizim adam yine çıktı her yerde. Hadi be. Çok dibinde.
Ah.
Ah be. Ah be. Hiç haberin yok.
Eş dost biz oğlum gelin buraya artık atalım şunu. Nasıl?
Arkadaşlar son 1 dakika 20 saniye kaldı. Yeşil takım yok ki.
Sen var ya gerçekten mükemmelsin bak ya.
<laughs> Turuncu takım 3 puanda. Mavi takım 2 puanda. Mavi takım öne geçebilecek mi? Ya da öne geçmeden önce beraberliği sağlayabilecekler mi? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. 1 dakika kaldı. Haydi mavi takım. Gönüller sizinle birlikte. Bu maçı almadan gelmeyin sakın. Türkiye hep birlikte bu anı bekliyordu.
Aşkım vallahi çok zorlu yollarla uğraşıyorum şu anda. Allah, gol yedik herhalde.
Hayır, bunu yapmayın çocuklar. Bunu yapmayın sakın. Tüm Türkiye ekranlarda kilitlendi. Şu an gol mü gelecek?
Ah be adam.
Adamı patlattın sanırım ama gol gelmedi. Haydi bakalım Mustafa. Gönüller seninle birlikte, yapabilecek misin acaba? Bekliyoruz. Gol geliyor mu?
Aha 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 ah be, tuttu adam.
Vah be! Yine olmadı. Çok iyi bir mücadele oluyor arkadaşlar. Son 20 saniye kaldı. Beraberlik gelebilecek mi acaba? Bekliyoruz. Turuncu takım topu aldı ve gidiyor. Hayır. 10 saniye kaldı.
10 saniye kaldı.
Arkadaşlar turuncu takım bu maçı kazandı maalesef.
Vur lan, vur lan, vur lan, vur lan, vur lan.
Ah! Son dakika bir gol gelir miydi? Olmadı. Orange takım.
Vallahi billahi çok güzel oynamıştık ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Tüm Türkiye sizinleydi çocuklar. Elinize kolunuza sağlık.
Eğleniyorsun değil mi? Biz burada uğraşıyoruz.
<laughs> Evet, güzeldi. Mustafa Koçyiğit Bey, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şunu bırak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün oyunun içine edip sonra da hiçbir şey olmamış gibi böyle pişmiş pişmiş güler.
Kim?
Siz ne düşünüyorsunuz? Evet.
Oyun zordu. Yapamadık, olmadı. Çok çalıştık. Antrenmanlarda çok çalıştık. Ama turuncu takım daha iyiydi, kabul etmek lazım. Mavi takımda da Mustafa Bey her zamanki performansını gösterip 2 gol attı. Ama bizi kurtarmaya yetmedi maalesef.
O zaman arkadaşlar bir sonraki oyunda devam edelim.
Söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar bu oyunun ikisi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Biz bu oyunu çok sevdik. Çok eğlenceli bir oyun.
Ben de turuncu şeyimle mavi takımdayım ama. Biz öyleyiz yani.
Biz öyleyiz arkadaşlar.
Biz öyleyiz. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşürüz.